Selam arkadaşlar, çok güzel bir oyunla karşınızdayım. Hemen admini açtık, ne geliyor diye bir bakalım dedik. Adminler yüzde kırk beş saldırı gücü kazanır var. Ee, Camille'li bir board olabilir, güzel. Şimdi ilk augment geldi, rolledik. Muharebe eğitimi bence burada süper bir seçenek. Camille carry'e gitmemiz için büyük bir avantaj sağlayacak. yüzde sekiz saldırı gücü kazanacak şampiyonlarımın hepsi. Rakibi alt eden şampiyon kalıcı olarak yüzde bir yüzde bir saldırı gücü stackleyecek. Yani Camille'i de çok erken aşamadan beri tahtada olduğu için şöyle bir avantajımız var. Camille ne kadar fazla rakibi alt ederse her biri için yüzde bir üzerine koya koya gidecek. Oyun sonunda güzel bir saldırı gücüne kavuşabileceğini düşünüyorum bu şekilde. iki birden erken aşamadan itibaren açtım. Gösterdim oyunu. Zaten admin'den ilk seçenek de Camille Carry versiyonuydu. Dün de bunun <laughs> çakmasını yapalım diye denedik ya. Saydısı için diyorum. Onun orijinalini de göstereyim istedim. Zaten güzel olacak. Güzel olacağından eminim yani bu kompozisyonun. Set sekizin net kompozisyonlarından biriydi. Ee, orada da o taktiği söylemiştim ama ben gösterememiştim galiba Camille'le. İşte hacker'lı bir board koyuyorsunuz. Hacker matına Camille'i veriyorsunuz. Rakibin e, backline'deki carry'lerine Camille tek atabiliyor. Böyle bir avantajı var. Bu, bu oyunda da onu gösterme peşindeyim. İlla onu yaparak da oynamak zorunda değiliz ama rakiplere göre pozisyon almak önemli. Yani rakipleri yıkamıyorsanız eğer yenilmek için beklemektense proaktif bir şekilde karar değişikliğine gitmek daha mantıklı olabilir. İlla onu denemek zorunda değilsiniz yani. Biz bir sürü varyasyonlu Camille oynayabiliriz burada. Tabii Camille carry gelirse, Champion Chosen'da gelirse, gelmezse de oynanabilir ama bu sefer de destekli bir Champion Chosen seçmemiz lazım. Burada bir mağlubiyet aldık. Kötü oldu bizim için. Galibiyet serimiz gitti. Üstlerde olduğumuz için de zaten çok seçeneğimiz yoktu. Negatron pelerini seçtik. Camille için item arıyorum. Burada da hiç Camille'e uygun bir item yoktu. Dev kemerini aldım. İleride bir gün ateşi falan yapabilirim diye. O Negatron peleriniyle de kılıcı birleştireceğim. Kana susamış yapacağım. Kana susamış'ı ben Camille'e çok yakıştırıyorum. Niye Hextech değil de Kana susamış onu da söyleyeyim. Kana susamış kalkan açıyor ya, canının yüzde kırkına geldiğinde yüzde yirmi beşine eşdeğer bir kalkan açıyor. E, Camille'de daha faydalı olduğunu düşünüyorum. O yüzden Hextech de güzel ama ben burada Camille carry'li bir versiyon oynamak istiyorum. Hextech'in pasifinde en düşük cana sahip takım arkadaşına da can iyileştirmesi yapıyor. Şu an ben öyle bir şey istemediğim için Kana susamış dedim. Yoksa Hextech'te yapılabilir tabii. Board'a da göre de yapılabilir. Elimde item yoktur, eşya yoktur. Hextech yapmak zorunda kalırım. Hextech yapabilirim. Hextech de olurdu yani. Hatta Hextech daha fazla can sömürüsü veriyor biliyorsunuz. Ama biz burada Kana susamış istiyoruz. Yapabilirsek tabii. Göreceğiz bakalım. Şimdi lobinin ortalarındayız. Bir mağlubiyet serisine girdik. Burada o yüzden hiçbir şekilde şey yapmadım. Ee, hemen bir level'a çıkayım da galibiyete gireyim gibi bir telaşa girmeme gerek yok.
kırk gold faizimizi alıyoruz iki yedide. Burada da bir mana geldi. Sonunda bir kılıç geldi. <laughs> Yani Camille'e yarayan bir item. Bir tane Warwick buldum. üç birde. İlginç. Yani yüzde iki ihtimalden Warwick geldi. Bu A D buff'ını alıyor olmamız artık adminlerde daha değerli. Çünkü Warwick carry de oynayabilirsiniz mesela. Biz şimdi Camille'e çok odaklandık ama Warwick'i üçe götürmek daha zor olacağı için öyle bir durumum vardı. Bir de daha dün bunun çakmasını yapınca orijinalinde göstermek artık böyle bir şey oldu ya. Zorunluluk gibi geldi. Benim için en azından. <laughs> O yüzden bu kompozisyonun orijinalini, yani işte o Hecarim atının oynanış biçimini en azından göstereyim istedim. Şampiyon Chosen geldi. Zaten biz Camille Carry gidiyorduk. Bu da Camille'in Chosen Carry versiyonu. Camille yüzde elli canı ilk düştüğünde saldırı gücüne eşdeğer yüzde beş yüz kalkan açacak. Bir de yüzde yirmi saldırı gücü kazanacak. Daha ne olsun, harika yani. Bundan daha iyi bir Camille Carry zaten benim bildiğim kartlarda yok. Bizim için oyun bitmiştir. Bence buradan sonra artık zaten üç yıldız yapamazsam eğer sıkıntıya girerim. Bir de artık bu kompozisyonun özelliği şu açıdan daha kolay geliyor bana oynaması. Kesinlikle bu meta olacak arkadaşlar. Yani hiç bilmiyorsanız bile şu oyunu sadece birkaç kompozisyonla işte belli elolara çıkabiliyorsunuz gerçekten. Bu kompozisyonda onlardan biri. Ama şimdi rakibiniz de forcelarsa bu Camille'i üç yapamazsınız, çıkamazsınız doğal olarak. Yani altıncı olursunuz, <laughs> yedinci olursunuz. Bu Camille'i üç yıldız yapmak şart, öyle söyleyeyim. iki yıldız yapabildik. Bir tane daha Warwick bulduk. yüzde iki ihtimalden iki Warwick buldum. İlginç gerçekten, garip yani. Rakibim de bulmuş. <laughs> Nasıl bir oyunda denk geldi? Çok düşük ihtimallerin olduğu bir oyundan bahsediyoruz yani. Şimdi Camille'imiz iki yıldız. elli gold faizimiz var. Burada mağlubiyetimiz varken gidip de level alma gibi bir olaya girmeye gerek yoktu. Karoselde de bize bir şey yoktu zaten. Dedim ki o gün ateşi olur. Bunda da Titan yaparım. Şimdi yüzde on beş ihtimalden Warwick iki yıldız oldu. Bu da bayağı olasılığı çok düşük bir oran ama oldu yani. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ama Camille bulamıyorum. Böyle bir sıkıntı var. elli gold'da kalacağız. elli gold'un üstünde rolleyeceğiz. Hedef level'ımız şu an burası bizim. yüzde kırk şansımız varken iki altınlık şampiyonlarda burada Camille'i iki yıldız yapıp kesinlikle öyle gitmek zorundayım. Ha bir de bence Rift Walker'ların gelmesi bu kompozisyonu çok rahatlatmış. Çünkü Rift Walker'la Hacker da açabiliyorsunuz, direkt ata-, otomatik atıyorum. E, isyankara da dönüştürebiliyorsunuz. Bir sürü seçeneği var. O yüzden burada Pyke da tutuyorum. E, Garen daha güçlü diye koydum. Hiçbir başka bir nedeni yok arkadaşlar. Garen Pantheon'dan daha güçlü diye gittim Garen'i koydum. Hiçbir şey de açmıyor bana farkındaysanız Garen. Olsun dursun. Garen ilginç Garen denemelerim oldu benim. üç yıldız da yaptım. üç yıldız yapıp dördüncü oldum abi bir oyunda. Böyle garip garip durumlar bazen oluyor. Bir prizmatik board da değildi yani. Biraz yavaş Garen. Aynı şey gibi işte. Muadili gibi. Set gibi. Admin'i dört yaptık. Hemen özellikleri göreyim dedim. Oo, yüzde kırk beş saldırı gücü daha kazanır. Abi zaten yüzde doksan saldırı gücü kazanırı seçtik biz direkt adminden.
ikide de aynısını seçtik. dörtte de aynısını seçtik. Mesela bunun maksimum, yani ben burada eğer altı admin'e bir çıkarsam eğer uçar giderim abi. Yani hiç kimse kolay kolay kesemez. Legendary hariç her board'u yeneceğimi düşünüyorum o şekilde. Çünkü gerçekten bu Camille çok güçlü arkadaşlar. Hala güçlü yani. iki altınlık çok az şampiyon var bu kadar iyi taşıyan. Camille de onlardan biri. Son seçenek geldi. Admin arması zaten gördüğüm gibi aldım. Bundan sonra bir spatula bulursam altı admin'e çıkacağım, geçeceğim yani. İnşallah buluruz bakalım. E, İsyankar'ı da üçte oynuyoruz şu an için. üç isyankarda yüzde yirmi beş ekstra hasar kazanıyor isyankar şampiyonlar. Son kalan isyankar yüzde yirmi daha kazanıyor. Yani yüzde kırk beş ekstra hasar kazanıyor. Şimdi Bel'Veth'i daha demin bulmuştuk. Armayı Bel'Veth'te taşıyayım bari. Saldırı gücü kazanır özelliği var ya yüzde doksan. Bir de gün ateşi de var elimde. O gün ateşini de şeye vermek istemiyorum. Warwick'e vermek istemiyordum. O yüzden burada Warwick'e gidip de vermedim. Blitzcrank'le üçe gitmeyebilir. Belli olmaz. üçe gitmezse biraz mantıksız olacaktı Blitzcrank'e item vermek. Ya da ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum. E, o yüzden onu da vermedim. E, şöyle bir avantajımız var. Warwick'i de çok erken aşamadan bulduğumuz için muharebe eğitiminden Warwick'le rakip alt etmede saldırı gücü kazanıyor ekstradan ekstradan. Çok da güzel bir yere doğru gidiyor gibi oyun bizim için. Sadece Camille arıyoruz. Pyke'ları da tutuyorum. Görüyorsunuz bench'te bir sürü Pyke'ım var. Çünkü şeye döneceğim. Rift Walker'a kesin döneceğim. Zaten benim şu ana kadar gördüğüm set sekiz buçukta en böyle iki altınlık carry nedir? Biri Pyke abi. Bunu zaten Pyke videosu yaparak göstermiştim. Bence hala Camille de ciddi bir carry. Yani late game'de de oyun taşıyan çok az bir iki altınlık şampiyon var. Bunlardan biri Pyke, biri kesinlikle Camille. Bence Pantheon da öyle arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Daha yapamadım ama onun da bir versiyonu var. O deck gelirse gösteririm. Karoselden saldırı hızı aldık. Zaten sonlarda bizim istediğimiz bir eşyaydı zaten. O yüzden bir problem yok. Hemen gittik Titan'ı da yaptık. Şimdi Camille'in itemleri tamam. Bundan sonraki planımız ne? Camille'i üç yıldız yapmak, Pyke'ı üç yıldız yapmak, e, Jhin bulmak <laughs> bir yerden, e, Vex bulmak, onları board'a koyup Rift Walker'ı açmak. Rift Walker'dan da duruma göre bakacağız. Hacker'ı da bufflayabiliriz. Şeyi de bufflayabiliriz. İsyankar'ı da bufflayabiliriz. beş isyankar'a zaten flex bir şekilde çıkabiliyorsunuz Rift Walker'la. Bir de size Zac veriyor yani. Daha ne olsun. Frontta duracak bir tank daha veriyor yani. Çabuk ölüyor biraz Zac'ler. Bu set sekizdeki Zac gibi değil ama olsun yani, rakip için inanılmaz bir yavaşlatıcı bir etken sonuçta o da. Şimdi Jhin'i bulduk daha demin gördünüz. Bulduğumuz gibi board'a koydum. Vex yok. Daha doğrusu vardı Vex falan ama burada Pyke'ı üçlemek için, Camille'i üçlemek için ihtiyacım olan şampiyonları alıyorum. Diğerlerini satmak zorunda kalıyorum. Mesela şu an şey de yok. L B de yok bench'te. Mesela şu an bir tane L B var. Aslında bayağı L B vardı daha önceden de. Almadık yani, yapacağımız bir şey yok. Pyke'ımız üç yıldız oldu daha demin gördüğünüz gibi. Gelen itemleri de görüyorsunuz. Aslında bundan sonra böyle çok agresif itemlere çok gerek yok ama Ben burada saldırı hızını seçtim. Niye? Jhin'i itemleyeceğim arkadaşlar ondan. Şimdi Warwick bench'teki de iki yıldız <laughs> oldu abi. Bu benim hayatımda ilk defa karşıma geliyor. altı level'da altı tane Warwick buldum. Hatta beş level'da iki tane Warwick bulmuştum. Gerçekten ilk defa geliyor başıma. Camille'de üç yıldız yaptığımız gibi level aldık zaten. Pyke koyduk. Şimdi bundan sonraki amacımız Vex bulmak. Bir tane son fısıltı yaptım Jhin'e. Aslında burada ben şeyi denemek istiyordum da sonradan onu denemekten vazgeçtim. Yine yapacağız bir gün de inşallah. Belki Türkiye sunucusunda yaparız herhalde artık onu. Ee, Jhin'e işte geçen bir videoda söylemiştim ya, Jhin'e Guinsoo veriyorsunuz saldırı gücü kazanıyor diye. Onu denemek istiyorum bir an önce ama burada son fısıltı bana çok şarttı abi. Çünkü şampiyonlarımdan da bildiğim kadarıyla rakibin zırhını delen yok. E, öyle bir itemimiz de yok. E, Camille'in de öyle bir itemi yok. Jhin'in burada backline'dan rakiplerin zırhını kırıyor olması çok avantajım olacak. Zaten ben burada Jhin'den ekstra bir hasar istemiyorum. E, yeteri kadar vursa yeter. Zaten vuruyor da. Jhin kolay kolay düşmüyor. Şimdi burada Hecarim adlı bir versiyona geri geçtim. E, daha önce iki Warwick kullanmıştım. Şimdi asıl taktiğin özelliği burada zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rakibin backline'ında biz tersten geldik. Tersten gelmiş olmamıza rağmen çok artık biz mi çok güçlüyüz, rakipler mi çok güçsüz ben de anlamadım. Yıktık geçtik. Burada da Civa'yı bulduk. Civa'ya gittim Pyke'a verdim. Çünkü on sekiz saniye arınma kazanacak kitle kontrolden. E, ekstra saldırı hızı kazanacak. E, kritik de kazanıyor. Daha ne olsun yani burada Pyke için şu Pyke'ın şu stun'ı sersemletme etkisi çok değerli. Özellikle hala bence set sekizde de öyleydi. Sersemletme şampiyonları çok değerliydi. Hala öyle. Vex'i de bulduk. Onu da göstereyim tekrardan. Rift Walker'ı açıyorsunuz gördüğünüz gibi. Şu an Hacker'a bağlı Rift Walker. O yüzden Hacker'ım açık. Board'da herhangi bir hacker şampiyon yok. L B'yi düştük ya, ondan bahsediyorum. Şimdi biz beş adminiz. O yüzden altıncı admini bulasıya kadar illa beş admin oynamak zorunda olmadığımız için bir sürü varyasyon yapabiliriz. Burada da tersten geldik ama zaten rakibin Ezreal'ı vardı galiba git geldiğimiz yerden. O Ezreal'a kaç attığını görmüşsünüzdür herhalde Camille'in. Görmediyseniz bir on saniye geriye sarın. Bakın. <laughs> Burayı da patlattık abi. Yine dedim ki dev katil alayım. Ben şu an mesela normalde carry tak şampiyonlarımda asla iyileşme olmadan oynamam falan diyorum ya. Burada Jhin benim için bir carry değil arkadaşlar. Yani tabii ki de Jhin bir carry ama ya Jhin ölebilir. Ben burada Camille'i koruma peşindeyim. Jhin iki K üç K hasarını yapsın ölsün. Hiç gerisi çok önemli değil yani. Benim için Jhin burada böyle üçüncü carry, dördüncü carry falandır yani. Ha, üçüncü carry'ken niye ona item verdin de Warwick'e item vermedin dersen Warwick yani Blue Buff versem çok manasız olacaktı. Aslında şu son fısıltıyı falan veya dev katilini Warwick'e verebilirdik. Ben Warwick'i burada tank olarak kullanmak istedim. O yüzden vermedim. Zaten biz, biz böyle altı galibiyet serisine çıktık. altı ikideyiz. Çok da böyle Hiç zorlayamıyorlar yani rakipler. Bu taktik hala ne kadar işlevsel kalıyor. Tabii bir de adminden bu özellikler gelince zaten şey oldu yani. Artık oyun bize böyle attı. Camille git, Camille git, Camille git diye. Yani rakipler çok kolay düştüler. Ben hala yetmiş üç candayım gördüğünüz gibi. <laughs> altı galibiyet serimiz var. Yani çok da diyecek bir şey yok. Demir Soler'i de yapmıştık. Onu da söylemediysem <laughs> şimdi söyleyeyim. üç yıldız Pike'a verdik. En maksimum verimini kullanmak için. Bari dedim tekrardan şu şey yapayım. İsyankara geçireyim Rift Walker'ı. Ee, adminim beşteydi. altıya gitmeyecek gibiydi. LeBlanc koydum. Hacker'ı oradan aldım. İsyankar'la da beşe çıkarttık. beş isyankar'da da yüzde kırk ekstra hasar kazanıyor şampiyonlar. İsyankar şampiyonlar. Ee, son kalan isyankar yüzde yirmi beş daha kazanıyor. yüzde altmış beş ekstra hasar kazanıyor yani. Bu sefer tutturduk. Zaten tam böyle istediğim rakiplere karşı oynuyorum burada. Yani rakip artık yer altından forcelaya forcelaya bir yerde comeback mi yapacaktı bilmiyorum ama Camille gittiği gibi tek attı. Zaten rakip de şok oldu. Böyle solid bir şekilde, çok kolay bir şekilde oyunu kazandık. Bu taktik hala çok güçlü arkadaşlar. Yani set sekizde de güçlüydü. Hala çok güçlü. Özellikle nerf değmiş yani. yüzde altı yüzde önceden şunun kalkanı, Camille'in kalkanı yüzde beş yüz şu an. Ama ona rağmen hala ne kadar güçlü olduğunu gösterebildiğimiz bir oyun olduğunu düşünüyorum. Güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Paylaşmak istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hala kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. O zaman kendinize dikkat edin. Görüşürüz.